Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu tatlı modelin yapımını anlatacağım. Kanalıma abone olup zil işaretini tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan bildirim alacaksınız. Videolarımı beğeniyorsanız beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Modelimin yapımına geçiyorum. Kuyumcu kafesi ile devam ediyorum. Fazla ipimi kesiyorum. Alt zemine kuyumcu kafesi yaptım. Üst kısmına geçiş yapıyorum. İpimi kuyumcu kafesime düğümlüyorum. Ve 3 kirpik yapıyorum. 3 kirpik yaptım. Ve 3. kirpiğime ipimi düğümlüyorum. Tersini çevirip ilk kirpiğime ipimi düğümlüyorum. Tekrar ön kısmını çevirip halkamın içi dolana dek sık iğne ile devam ediyorum. Şu şekilde.
Halkamın içine sık iğne ile doldurdum. Tekrar kuyumcu kafesime ipimi düğümlüyorum. Ve ipimi kesiyorum. İğnemi yuvamın dibindekine ipimi düğümlüyorum. Bu şekilde. Ve lollipopla devam ediyorum. Bir kirpik yapıyorum. Tekrar tersini çevirip kirpiğimin dibine ipimi düğümlüyorum. Parmağımı üzerinde tutuyorum. Tekrar ön kısmını çevirdim. Tekrar dibine ipimi düğümlüyorum. Ve tersini çeviriyorum. İpimi düğümledim ve tekrar ön kısmını çevirip tekrar dibine ipimi düğümlüyorum sonuncu kez. Ve lollipopum oluştu. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Fazla iplerimi kesiyorum. Arada 3 kuyumcu kafesi bırakarak diğerlerini de aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar. İpimi 4. kuyumcu kafesime düğümlüyorum arkadaşlar. Tekrar 3 kirpikle devam ediyorum. Çok basit ve şirin bir model. Severek yapabileceğiniz yazma kenarında gayet güzel duracak bir model arkadaşlar. Ütüsü de hiç uğraştırmaz. 3 kirpik yaptım ve 3. kirpiğime ipimi düğümlüyorum. Tekrar tersini çevirip ilk kirpiğime ipimi düğümlüyorum. Yapımı oldukça basit arkadaşlar. Umarım anlatımım size faydalı olacaktır. Tekrar yaptığım halkanın içi dolana dek sık iğne işlemiyle devam ediyorum.
Halkamın içi sık iğne doldu. Tekrar kirpiğime ipimi düğümlemeden alt kısmındaki kuyumcu kafesine ipimi düğümlüyorum. Ve fazla ipimi kesiyorum arkadaşlar. Aynı şekilde yaptım. Kenarındaki lollipop kısmına geçiyorum. İpimi kenar yuvaya düğümlüyorum. Ve bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. Tekrar tersini çevirip kirpiğimin kenar kısmına ipimi düğümlüyorum. Ön kısmını çevirdim. Tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Tekrar tersini çevirdim. Kenarına ipimi düğümlüyorum. Ve ön kısmını çeviriyorum. İpimi son kez düğümlüyorum arkadaşlar. Lollipopum bitti. Fazla iplerimi kesiyorum. Aynı şekilde dibine bir tane daha yapıp geliyorum. Diğerini de yaptım. Modelim bu şekilde oldu arkadaşlar. Severek kolaylıkla yapabileceğiniz güzel bir model. Deneyecek arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. İstek modelleriniz varsa bana Instagram hesabım DM'den iletebilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.